Sevgili yüzme severler, eminim şu arkamda görmüş olduğunuz güzel koyda siz de böyle uzun süre yüzmek isteyeceksiniz. Ama biliyorum çoğunuz şunu söylüyorsunuz, yüzerken nefesim yetmiyor diyorsunuz. Şimdi birazdan size beş tane madde sayacağım. Bu beş maddeyi eğer birazcık toparlarsanız emin olun eskisine göre daha uzun mesafede daha kolay bir şekilde yüzebileceksiniz. Birincisi vücut pozisyonunuz. Eğer doğru bir vücut pozisyonunda yüzmüyorsanız maalesef yüzmeniz verimsizleşecek ve uzun mesafeler ilerleyemeyeceksiniz. Doğru vücut pozisyonundan kastımız nedir? Vücudumuzun neredeyse zeminle paralel bir şekilde durması ve o seviyede sürekli ilerleyebilmesi. En temel problemlerden bir tanesi yüzücülerin kalçadan aşağısının, ayaklarının maalesef suya bu şekilde batması. Ayaklarınız kalçadan itibaren ne kadar fazla aşağı doğru batarsa o kadar fazla su size direnç uygulayacak ve o denli yüzme veriminiz düşecek ve maalesef nefesiniz yetmemeye başlayacak. Peki bunu düzeltmek için neler yapabilirsiniz? Güzel, verimli ayak vuruşlarına ihtiyacınız var. Birazcık da kalça kaslarınızı kuvvetlendirip hafif kalçanızı dışarıya çıkartarak yüzme çalışmaları yapmanız gerekiyor. İkinci problemlerden bir tanesi büyük ihtimalle omuz rotasyonu yapmıyorsunuz. Sevgili yüzücüler, omuz rotasyonu yapmak yüzmede çok çok kritik. Eğer omuzlarınızı kulaçlarınızı atarken sürekli bu şekilde sabit bir şekilde tutarsanız bir kere su sürekli buraya direnç uygulayacak. Yine suya karşı kendinizi zorladığınız için verimli bir şekilde ilerleyemeyeceksiniz. Bir tek bu değil, kulaç atışınızda eğer omuz rotasyonu yapmadığınız zaman, yani gövdem bu şekilde sabitken, bak kafam ve omurgam sabit ama omuzlarımı her kulaç atışımda iki yana doğru çeviriyorum. Bu omuz rotasyonu oluyor. Eğer bunu yapmazsanız gelen ve attığınız kulacınız rahatlamayacak ve verimli bir şekilde kulacınızı öne doğru atamayacaksınız. Yani iki omzunuzu şu şekilde tuttuğunuzu varsayın. Bakın omuz başlarım dönemiyor ve bu şekilde rahat kulacımı savuramıyorum. Ama omuz rotasyonuna başlarsam, bakın birazdan suda da zaten şimdi görüntüleri göstermeye başlayacağım. Vücudumu ufak ufak kafa pozisyonumu çok bozmadan çevirdiğim zaman omuzlarım ve kulaçlarım daha verimli hale gelecek. Onun için omuz rotasyonunu da kesinlikle yapmanız gerekiyor. Üçüncü büyük problem, ben birçok arkadaşımda da bunu tespit ediyorum. Nefes aldıktan sonra nefesinizi tutuyorsunuz. Nefesinizi tutmamanız gerekiyor. Verimli bir nefes aldıktan sonra o nefesin büyük çoğunluğunu suya ağzınız ve burnunuzla üflemeniz gerekiyor. Eğer nefesi boşaltmazsanız bir sonraki nefes alışınızda zaten ciğerleriniz dolu olduğu için ve oksijene artık borçlandığı için yeni nefes çekemeyeceksiniz ve ister istemez bu şu demek oluyor. Bunu daha önceden de bir kere örnek vermiştim. Ağzınızı burnunuzu kapatın ve koşmaya çalışın. Tam olarak bu oluyor. Dolayısıyla güzel bir nefes çekiyoruz ve bu nefesi içeriye doğru güzel bir şekilde üflüyoruz. Yaklaşık şöyle kabaca bir şey söylememi isterseniz de üçte ikisini en az nefesin suya boşalması ve bir sonraki nefes almaya hazır hale gelmesi gerekiyor. Dördüncü problem de yine nefesle alakalı olacak. Nefesinizi bu sefer çok fazla hızlı tüketiyorsunuz. Nefes alışverişlerinizin yüzme temposuyla ahenk içerisinde olması lazım. Yani kafanızı çevirdiğiniz zaman böyle kısa bir nefes, kısa bir üfleme şeklinde değil, normal.
şeklinde güzel bir tempoya oturtması lazım. Eğer nefesinizi sürekli kısa kısa kesik kesik yaparsanız vücudunuz yine nefese borçlanacak ve yine nefesim yetmiyor diyeceksiniz. Beşinci problemse en önemlilerinden bir tanesi. Çok hızlı yüzmeye çalışıyoruz. Suya atladığımız zaman hepimizde bir heyecan oluyor. Ama şöyle düşünün. Koşu antrenmanınız yok ve koşmaya çalışıyorsunuz. Haliyle uzun mesafe koşamayacaksınız. Önce yüzme tekniğimiz gelişecek, yüzme verimimiz artacak, sonra tempomuz artacak. Onun için suya girdiğiniz zaman sizlerden ricam ideal bir tempoda yavaş yavaş yüzmenin yürümesini öğrenmemiz lazım. Önce yüzmenin yürümesi, sonra koşmasına geçeceğiz. Bunları yaparsanız hem nefese borçlanmayacaksınız hem uzun mesafeler, işte bu gösterdiğim güzel koy örneğinden yapıyorum size. Bu koyda rahat rahat uzun süreler yüzebileceksiniz. Umarım bu videom sizler için güzel olmuştur. Yorumlarınız ve beğenilerinizle beni destekliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. yüz bin abone olmamıza çok az kaldı. Hepinize selamlar, sevgiler.